Hepinize merhaba arkadaşlar. Trader Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün Emlak Konut hissesini teknik olarak inceleyeceğiz. Şöyle kanal çizerek bir başlayalım. Evet, bu şekilde kanalımızı çizdik. Burada kanalımızın çok ilginç bir şekilde kırıldığını görüyoruz. Evet, ilk defa bir videomuzda kanalın kırıldığını gördük. Bu şekilde. Bakın burası, hatta buralara geçmeden bakın burası bizim orta bandımızmış. Burada çok oyalanmış hisse. Daha sonra düşüş geldikten sonra bakın şurada küçük bir retest hareketi. Bakın şuradaki yükseliş. Burada tekrardan alt bandımıza bir retest hareketi yapmış ve sonradan düşüş gerçekleşmiş. Burada da tutunmaya çalışmış olarak da düşünebilirsiniz burayı. Altına da bir tane çizelim isterseniz aynı şekilde. Evet, altına da bu şekilde çizdik. Hemen uzatmadan destek direnç bölgelerine bir bakalım. Evet, bu şekilde çizdim. Bir de yanlarına yorum olarak belirteyim. Evet, bu şekilde. Bakın burada da anlatacak olursak sonra seviyelerini tekrardan söyleyeceğim. Bakın burası güçlü bir direnç bölgemiz. Buralarda da bir direnç bölgemiz mevcut fakat oraları çizmedim. Şu an önümüzdeki yakın olanları çizdim daha doğrusu. Bakın burası direnç bölgemiz. Burası da aynı şekilde ikinci direnç bölgemiz. Şu şekilde güncelleyebiliriz. Bu şekil şöyle. Bu şekilde daha iyi oldu. İkinci direnç bölgemiz. Burada bir destek bölgemiz mevcut. Şu anda da zaten bu destek bölgesinin içerisindeyiz. Eğer burası aşağı yönlü kırılacak olursa bakın orta bandımızdan, ikinci kanalımızın orta bandından geçen ayrıca bir destek bölgesi daha var. Oralara kadar düşüş gelir mi gelmez mi onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdi hedeflerini, seviyelerini söyleyeyim. Evet, birinci direnç bölgemiz 8.80 ile 8.44 arasında. İkinci direnç bölgemiz 7.56 ile 7.25 arasında. Destek bölgemiz 6.60 ile 6.05 arasında. İkinci destek bölgemiz ise 5.51 ile 5.13 arasında olduğunu görüyoruz. Şimdi bir de minör yükselenimizi çizelim. Burada birazcık değişik bir yükselen çizgimiz var. İlk önce bu şekilde olduğunu görüyoruz. Daha sonra burada bakın tam dip kısmında bir alıcılı mum çubuğumuz, pin barımız belirmiş. Boğa pin bar. Oraya tekrardan güncelledik şu şekilde. Daha sonra burada anlatarak gitmem mecbur çünkü farklı hareket sergilemiş Emlak Konut hissesi burada.
Bakın burada da yine tam kıracakken bakın burada yine bir ne belirmiş? Boğa pin barımız belirmiş tekrardan. Şöyle oraya da tekrardan güncelleyecek olursak. Evet. Buradan sonra da artık daha gidememiş. Zaten burada son yükseğini yapmış. Daha sonra buradaki şu mum, şu sizde kırmızıdır. Ben de bunlar beyaz, yeşil olmak üzere ben temasını değiştirdim TradingView'ın. Buradaki beyaz mumumuz buradaki yükselen çizgimizi kırmış bu şekilde. Hatta ve hatta burada da bakın bu harekette retest hareketi olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bir de majör olarak düşen trendimize bakalım. Bakın buradaki kırmızı çizgimizde majör düşen çizgimiz. Bakın onun seviyesi de 7.99 8 seviyeler olduğunu görüyoruz burada. Eğer o seviyelere ulaşacak olursak buradaki majör düşen trendimiz kırılmış olur. All time high bölgemize geçelim. All time high bölgemizin de 9.92 bölgesi olduğunu görüyoruz burada. Bu şekilde. Şimdi bir de bunu da belirttiğimize göre hedeflerimize geçelim. Buradaki seviye birazcık abartı olarak düşünebilirsiniz. Fakat buradaki hedefimiz buradaki all time high bölgemizin yani 9.92 seviyesinin yukarı yönlü kırılmasından sonraki hedef. Yani kırılması halindeki oluşacak hedefimiz bu seviyeler. O şekilde düşünün. Bunların yanlarına ilk önce bir yorum olarak belirteyim. Daha sonra da anlatımına geçeyim. Bunları da bu şekilde belirttim yanlarına. Buradaki hedeflerin gerçekleşmesi için 5.22'nin altına düşmememiz lazım. Eğer 5.22'nin altına düşecek olursak o zaman bu hedefler yerine başka bir seviyeleri konuşacak oluruz. Ama şu anda öyle bir şey söz konusu değil. Zaten buradaki destek bölgesinden ben tepki alacağımızı düşünüyorum. Eğer zaten olabilir, yanılabiliriz. Buradaki destek bölgesi kırılırsa aşağı yönlü bu ikinci destek bölgesi içerisine kadar düşüşler yaşanabilir. Ama dikkat etmemiz gereken yerler bu hedefler için 5.22 olacaktır. Şurada da gördüğünüz gibi. O yüzden ona da dikkat edelim. 5.22'nin aşağı yönlü kırılmaması halinde oluşacak kısa vade hedefim benim. Daha sonra eğer buradaki all time high bölgesinde yukarı yönlü kıracak olursak daha sonraki hedefimde uzun vade olarak, gerçekten uzun vade olarak 14.70 14.5 seviyeleri olacaktır. Şimdi bir de bunların getirilerine bakalım. Getirilerini gösterirken bugünün en düşüğüne bakarak getirilerine bakalım. Çünkü eğer aşağı taraftan bakarsak Yanıltıcı olur. Burası 6.28'den ben baz alarak yapacağım. Çünkü en dibi burayı görmüş en son. 7.77 seviyemize ulaşması halinde %23.77'lik bir getiri olduğunu görüyoruz. Şimdi bir de şuradaki üst hedefimize bakalım. Buradaki hedefimizin de getirisine bakacak olursak %134.54 civarında olduğunu görüyoruz. Şimdi bu oranlar size birazcık abartı gelecek olabilir. Dediğim gibi bakın buradaki all time high yani 9.92 seviyesi aşıldıktan sonra oluşacak hedefimiz burası. Şu an için bunları düşünmek saçma olacaktır tabii ki de. Zaten düşüş devam ediyor ama çok uzun, yani 2 sene 3 sene eğer elinizde tutacaksanız, hatta şöyle söyleyeyim, 1 veya 2 sene arasında ben bu seviyelere ulaşacağını düşünüyorum. Eğer olumsuz bir haberler çıkmazsa. Yani bu oranlar size abartı olarak gelmesin. Çünkü bu gerçekten uzun vade hedefim benim. Zaten şuraya da bakacak olursak bu hissede o da gözüme çarptı şu anda. Şöyle bir çizgi koyuyorum. Bakın şu çizgi arasında bir konsolide olduğunu görüyorsunuz. Bakın yine aşağı gelip bu seviyelere gelip tekrardan acaba yükseliş yapıp burayı kırıp da bu hedefimize ulaşabilecek miyiz? O da bir soru işareti olarak kalsın. Evet, hedeflerimizin getiri oranlarına da baktık. Şimdi bir de hiç uzatmadan başlıca indikatör değerlerine geçelim. Stokastik RSI ile başlayalım. Şu an stokastik RSI çok satılmış bölgede olduğunu görüyoruz. Her an ala geçebilir ama şu an alda değil. MACD'ye bakalım. MACD'de şu anda sattı olduğunu görüyoruz bariz bir şekilde. Ama her an bu da ala geçebilir. Son olarak bir de Fisher'a bakalım. Fisher'da şu anda ala geçmiş. Fakat istikrarlı olur mu orasını bilemem. Stokastik RSI'nin yaptığı hareketi bu şekilde burada da görüyoruz. Bu indikatörde de. Bu da sıfır seviyesini geçmesi halinde ala geçecektir. O şekilde düşünebilirsiniz. Benim emlak konut hissesi için söyleyeceklerim bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Özellikle Twitter'ı da takip edebilirsiniz. Orada da aynı YouTube'da olduğu gibi bayağı bir paylaşım yapıyorum. Ayrıca VIP Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Orada da üyelerle beraber sohbet ediyoruz. Hisselerin orada marka değerlerini paylaşıyorum. Kripto analizleri paylaşıyorum. Bilmiyorsanız orayı da, orası da sohbet platformu olarak düşünebilirsiniz. O da açıklama kısmında mevcut. Oradan katılabilirsiniz yine aynı şekilde. Yorumlar kısmında da analizini istediğiniz hisselere veya kriptolara yazabilirsiniz. Onların da yakında da kanala kripto analizleri de gelecektir. Sadece borsa olarak ilerlemeyeceğiz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.